Yıllarca İskenderunspor'a, İskenderun futboluna ve
Ben Mehmet Kurt'u 80'li yıllardan beri tanırım. Kendisiyle her zaman diyalog halinde olduk. Çok ortak dostlarımız var. Ve her zaman İskenderun'a geldiğinde kendisiyle görüşürdüm. Diyebilirim ki gençliğimiz kendisinin yanında geçti. O zaman Şehit Babür Caddesi'nde bir kahvesi vardı. Aslında orası İskenderunspor'un danışma merkezi gibiydi. Bütün futbolcular oraya gelirdi. Oradan Mehmet abi de bir yerlere gönderirdi. Futbolculuk dönemini de çok iyi hatırlarım. İskenderunspor'da oynadığını, Düzce Kervan'da oynadığını, Mardin Spor'da oynadığını hepsini çok iyi bilirim. Kendisinin en büyük özelliği futbol oynadı, futbolculuk yaptı ama hiçbir zaman memleketini bırakmadı. İskenderun'da ne görev verirlerse versin hocalık bazında bütün görevlerini yerine getirdi. Buradan birçok futbolcunun iyi kulüplere gitmesine inanılmaz bir katkısı oldu. Hatta Selçuk İnan'ın Çanakkale Dardaren'e gitmesini bile kendisi ayarladı. Bizim de İskenderunspor'un başkanı olarak Mehmet Kurt gibi önemli bir değeri. İsmini yaşatmaktan başka bir görevimiz yok. Çünkü biz geçmişimize sahip çıkmak zorundayız. Ve ilk olarak tesislere Mehmet Kurt ismini verdik. Bugün de birinci yıl dönümünü burada hep beraber kutluyoruz.
Hepiniz burada babamın birinci yıl dönümünde bizim yanımızda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ve Sayın Başkanımız İskenderunspor'un Başkanı Hakan Bolat'a bu güzel tesise anlamlı bir isim Mehmet Kurt ismini verdiği için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok değerli bir insandı her şeyden önce. Benim de onunla birlikte bir çalıştığım bir dönem oldu. O fırsatı yaşadım. Çok erken ayrıldı aramızdan. Burada onun anısına düzenlenen bu anmaya da özellikle katılmak istedim. Hakan Başkan'a teşekkür ediyorum bu düşüncesinden dolayı. Ayrıca bu tesislere isminin verilmesi de çok gururlandırıcı bir şey.
Mehmet Kurt benim takım arkadaşım. İlk tanıdığım İskenderunlu Mehmet Kurt. Mehmet'le birlikte biz Orduspor'da futbol oynadık. O zamanlar Orduspor 1. Lig vardı. 1. Lig'deydi. 1. Liglerinde B takımı vardı. Biz B takımında 3 yıl kadar Mehmet'le birlikte futbol oynadık. Mehmet benim zaman zaman o da arkadaşım oldu.
Çok değerli bir insandı Mehmet. Allah onu nur içinde yatırsın. Mekanı cennet olsun inşallah.
Mehmet Kurt'un ölümünün birinci yıl dönümü münasebetiyle dua vermek üzere hepimiz bir araya gelmiş bulunmaktayız. Kendisini rahmetle, minnetle anıyoruz. Tabii benim çok fazla onunla zamanım oluşmadı ama iyi bir seyirciydik. Levent Kaptan'ın söylediği gibi maçlarını izledik. Onunla sevindik, onunla yeri geldi üzüldük. Belediye başkanı olduğumda İskenderun, yani 5 Temmuz İskenderun Spor'un hocasıydı Mehmet Hocam. Ve o seçim döneminde takımın kalması için ciddi bir çaba sarf etti Bal Ligi'nde ve son maçta, hatta Ceyhan maçıydı. Orada da büyük bir başarı sağlayıp Bal Ligi'nde kalmasını sağladı. Çünkü o görüşmelerimizde inanın o kadar samimi ve güzel konuşmalarımız oldu ki kendisinden şunu gördüm. Tamamen her şeyin İskenderun için hayırlı olması gerektiğini, en ufak bir şahsi şeyin olmadığını ben orada o dönemde yaşadım yani.
Bereketli üzerinize olsun. Hoş geldiniz.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كاتب.